Ben geldim.
Aa.
Hala, inanamıyorum. Bu sen misin?
Hala, ya harika görünüyorsun. Nasıl bir sürpriz bu? Bu nasıl oldu?
Bravo Cevriye Hanım, bravo.
Ay dünürüm, çok uğraştım ama sonunda başardım.
Yani şaşırdım kaldım. Cevriye Hanım, siz zaten hoş bir hanımdınız. Şimdi bir de çok güzel bir hanım olmuşsunuz.
Halacığım gerçekten harika olmuşsun ama bunca zaman bizden nasıl sakladın? Yani sabahki halin şimdi...
O da halanın marifeti. Sabah öyle, akşam böyle. <laughs>
İyi de nasıl?
Ya inanılır gibi değil, mucize gibi bir şey bu.
Vallahi bravo Cevriye Hanım.
Değil mi anne?
Aslında çok uzun zamandır ben bunu hazırlıyordum. Yani diyet yapıyordum. Yani sizin bu özel gecenizde bunu ortaya çıkarıp size sürpriz yapmak istedim. Ama çok uzun zaman kollarıma süngerler, bacaklarıma süngerler, karnıma yastıklar. Aynanın karşısına geçiyordum. Allah'ım ne olur hiç kimse anlamasın, sürprizim bozulmasın diye dua edip duruyordum. Ay çok şükür başardım. <laughs>
Vallahi halacığım elbisen de çok güzelmiş. Sanki senin için dikilmiş gibi. Alevciğim nereye gidiyorsun? Bir dur bakayım gel. Gel şöyle gel gel gel. Bir yan yana durun bakayım. Aa, siz aynı elbiseleri giymişsiniz. Ama halacığım sana çok yakışmış. Sana yani.
Ama bu iltifatları hak eden bir kişi daha var. Benim gizli yardım meleğim Su Damlam. Çok teşekkür ediyorum bütün yardımların için güzel kızım benim.
Daha ne kadar katlanacaksın bu eziyete Alev?
Onun yardımıyla ben böyle oldum. Yani Ömerciğim, karının kıymetini bil. Hem pamuk kalpli hem on parmağında o marifet maşallah.
Rica ederim Cevriye Hanım. Ben ne yaptım ki?
Aa, bir de mütevazı ayol. Daha ne yapacaksın güzel kızım?
Abi, bakıyorum da karının başarısından pay çıkarıyor gibisin.
Evet Ayşe'cim. Çıkarmayayım mı?
Hadi artık masaya geçelim. Buyurun. Buyurun Cevriye Hanım. <laughs>
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Afiyet olsun. Sağ ol canım.
Sağ olun.
Cevriye Hanım, sizin bu yaptığınız herkesin başaracağı türden bir şey değil biliyorsunuz değil mi?
Evet Cevriye Hanım, nasıl gizlediniz kendinizi? Hiçbir şey anlamadık.
Ay dünürüm vallahi sormayın. Size çaktırmayacağım diye yastıklar mı bağlamadım, çarşaflar mı dolamadım. Ay sormayın gitsin.
Ya halacığım alemsin. Nereden geldi aklına?
Sürpriz yapmak isteyince gelinim.
Vallahi gerçekten takdir etmemek mümkün değil.
Tabii <laughs> ay parçamın da hakkını yiyemem burada yani. Her gün kalori kalori diye diye beni motive etti. Şimdi kerat cetveli hesabı yapar gibi kalori hesabı yapıyorum.
Ne güzel. <clears throat> Neyse, izninizle ben odama geçip biraz dinleneceğim.
Git git. Hazmetmen lazım. Yiyecekleri.
Nerede kaldın Ökkeş abi?
Senin işin mi var?
Hayır.
Bütün gece gözünü saatinden ayırmadın da.
Yo, sana öyle gelmiş. Hem sen beni mi izliyorsun?
Yo. Ne alakası var? Yani öyle sürekli bakıp durunca dikkatimi çekti.
Demek sürpriziniz buydu.
Evet. Nasıl olmuş? Şaşırtıcı değil mi?
Evet. Çok büyük bir sürpriz. Bana da hiçbir şey söylemedin.
Herhalde yani. Adı üstünde sürpriz.
Öyle olsun. O zaman sen de hazırlıklı ol.
Neye hazırlıklı?
Sürprizlere.
Anlamadım.
Anlamadın mı?